Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil ve Nanuka'nın mühteşem fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Halil ve Nanuka'nın yepyeni özel karelerini sizlere de bölüşmekteyim. Neler baş veriyor arkadaşlar Halil ve Nanuka'nın en özel karelerini hemen sizlere de sunuyorum. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar Halil ve kadar en özel projelerini Sizlere de sunuyorum Beni izlediğiniz için teşekkürler Arkadaşlar muhteşem Halil ve Nanuka Fotoğraflarıyla karşınızdayız Yepyeni özel kareler için Kanalıma abone olursunuz Size sevinirim İyi seyirler Thank uh you. -huh.